Herkese merhaba, ben Ali. Bu videoda AirTag için çeşitli aksesuarları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce şuradan AirTag incelediğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Kısaca AirTag nedir diye soracak olursanız AirTag Apple'ın çıkarmış olduğu bir takip cihazı. Bunu istediğiniz aksesuarın üzerine yerleştirebiliyorsunuz veya bir evcil hayvanınız varsa onun tasmasına bile takabilirsiniz. Evet, önümde şu an 4 tane aksesuar var. İlk olarak şu üçünü bir kenara koyuyorum. İlk aksesuarımızdan başlıyoruz. Bu AirTag'in çizilmesini önlemeye karşı bir aksesuar. Bildiğiniz üzere AirTag arkası ve önü çok dayanıksız bir cihaz. Yani küçücük bir darbeye karşı çizilebiliyor. İlk olarak buna bakalım istedim. Burada çeşitli temizleme bezlerimiz çıkıyor. Ve hem arka hem de ön yüzü için ekran koruyucuları çıkıyor. Ekran koruyucu değil, AirTag koruyucuları çıkıyor. B olan kısmı ön tarafına denk gelecek. F olan kısmı da arka tarafına denk gelecek şekilde bunu yapıştırıyoruz. İlk olarak ben arka kısmından başlıyorum. Burada iki adet ıslak ve kuru olmak üzere bezlerimiz var. İlk olarak bu bezlerden bir tanesini açıp bu tarafı iyice silmeniz gerekiyor ki içinde herhangi bir iz kalmasın. Şu şekilde siliyorum. Sildikten sonra bunu dikkatli bir şekilde koyup bu şeyi çıkarmanız gerekiyor. Burada nasıl yapıştıracağınıza dair herhangi bir şey çıkmıyor ama zaten ilk kutuyu açtığınızda çok kolay bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şuradan şu şekilde şunu çıkartıyorsunuz. Sonrasında bunu dikkatli de hizaladıktan sonra bırakarak şu şekilde işi bitirmiş oluyorsunuz. Sonrasında üstüne tekrar farklı bir jelatin var. Bu jelatini de üstünden çıkardığınızda AirTag'inizin korumasını takmış oluyorsunuz. Ön yüzüne geldiğimizde yine aynı işlemi yapacağız. Yine mendilimizi çıkarttıktan sonra iyice ön yüzünü güzel bir şekilde temizliyoruz. Maalesef şu kenar bölümlerine denk gelmiyor bu koruyucu, AirTag koruyucu. Şöyle iyice temizleyelim. Sonrasında yine buradan alıyoruz koruyucumuzu. Az önce yaptığım gibi bu şekilde açtıktan sonra bunu güzelce üstüne hizalıyoruz. Sonrasında şu şekilde göstereyim. Şu şekilde bunu açıyoruz ve bunun üzerine iyice bunu yapıştırıyoruz. Sonrasında şu üstündeki küçük ekran korumasını, yani jelatini çektikten sonra üstüne yapışmış oluyor ve güzelce tüm içindeki havayı alarak bunu düzeltiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arka ve ön jelatinlerini yaptım. Bu koruyucu ile örneğin anahtarlığınıza taktığınız zaman AirTag'i, anahtarlarınızın AirTag'inizi çizmenizden kurtulmuş oluyorsunuz. Ve hem kötü görüntü ortaya çıkmamış oluyor hem de AirTag'iniz korunmuş oluyor.
Evet, şimdi diğer bir aksesuarımıza geçelim. Ben bu aksesuarı Amazon üzerinden aldım. Yani kendim için kullanmayacağım için bu aksesuarı kardeşim için kullanacağım. Bu aksesuar şöyle bir şey. Bunu bir silikon saat gibi düşünebilirsiniz. Aynı Apple Watch'a benziyor. Çıkardığınız zaman böyle geçirmeli, aynı saat tarzı bir yapısı var. AirTag'i alıp bunun içine şöyle geçirdiğiniz zaman biraz zor geçirmesi. Geçirdikten sonra bunu çocuğunuzun veya takip etmek istediğiniz kişinin koluna taktığınızda o kişiyi takip edebiliyorsunuz. Örneğin çocuğunuz servis okula gidiyorsa bunu çocuğunuza taktığınız zaman onu istediğiniz gibi takip edebilirsiniz. Diğer aksesuarlarımız ise orijinal Apple aksesuarlarım. İlk olarak AirTag Loop'la başlamak istiyorum. Bu AirTag Loop el çantanıza, el bagajınıza ya da valizinize asabileceğiniz o şeyi istediğiniz eşyanızı takip etmek istediğinizde bu aksesuarı kullanabilirsiniz. Burada cırt cırtlı bir yapısı var. Bunu açtığınızda ve direkt AirTag'i içine koyabiliyorsunuz. Örneğin buradan da el bagajınıza veya çantanızın üstünden geçirip şu şekilde AirTag'i kapattığınızda çantanıza veya istediğiniz bir eşyanıza asılı kalmış oluyor. Ve son aksesuarımız ise bir önceki videoda da gösterdiğim anahtarlık olan aksesuar. Bu da yine aynı cırtlı bir yapısı var. Bunu direkt taktığınızda yine içine oturttuğunuzda istediğiniz anahtarı bunu takarak anahtarınızın kaybolmasını önleyebilirsiniz. Bu aksesuarların dışında ekranda gördüğünüz gibi bir AirPods kutusu var. Bu AirPods kutusunun ön tarafını AirTag'i takarak AirPods'unuzu takip edebilirsiniz. Diyeceksiniz ki AirPods'larımı ben Apple'da görebiliyorum. Apple'ın, iPhone'un haritalar bölümünde görebiliyorum. Fakat bu AirPods'larda son görülme tarihi diye bir şey var. Yani AirPods'unuzu açmazsanız veya biri açmazsa en son nerede kaybettiğinizi göremezsiniz. Ya o anda nerede olduğunuzu göremezsiniz. En son kullanılan yerdir. Örneğin siz arabadayken kullandığınız bir yolun ortasında gözüküyor olabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.